Merhabalar, ben diyetisyen Ceren Zengin. Bugün tüp mide ameliyatı sonrası beslenme süreci ve kilo kaybımız hakkında biraz konuşalım. Ameliyat sonrası ilk bir ay özel beslenme tarzımızın iki haftasını sıvı, iki haftasını püre olarak geçiriyoruz. Püre beslenmeden sonra kısıtlayıcı bir şekilde katı beslenmeye başlıyoruz. Belirli başlı yasaklarımız zaman ilerledikçe, görüşmelerimiz ve ameliyat üzerinden geçen süre ilerledikçe yeni eklemelerle birlikte devam ediyor. Listemize her seferinde yeni alternatifler ve seçenekler ekleyerek ameliyata uygun beslenme sürecimizi birlikte yönetiyoruz. Bu süreçte ortalama olarak ilk bir ayda genelde hastalardan yüzde on kilo kaybı görüyoruz. Bu yüzde onluk kilo kaybının da hepsinin yağdan gitmesini, kas kaybını tamamen önlemek istiyoruz. O yüzden bu süreçte protein kaynaklarına dikkat ederek ona uygun beslenme tarzımızla sürece devam ediyoruz. Birinci ayın sonunda yüzde on kilo kaybı gördükten sonra ulaştığınız kilonun genel anlamda ortalama yüzde beşini yüzde altısını ikinci ay, yine yüzde beş yüzde altısını üçüncü ayda vermiş oluyorsunuz ve total anlamda bakarsak başlangıç kilonuzun yüzde yirmi kadarını ilk üç aylık süreçte vermiş oluyorsunuz. Hastanın başlangıç kilosuna, cinsiyetine, metabolizmasına bağlı olarak altıncı aydan sonra, dokuzuncu aydan sonra genelde bir seneyi bile tamamlamadan ideal kilolara yaklaştığımızı görüyoruz. Başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.
Health in Globe.